Ay. Ulan 20 acı diyorum ha. Amına koyayım. Uy da. Uy. Aha. Ey. Oy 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 oy. Ananı avradını. Üf. Oy. Aa. Arkadaşlar, Yigogo Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. O nasıl motordu lan? Uy. Harley Davidson. Bu araba çok güzel göt atıyor beyler. Adeta kalkarken vallahi içim gidiyor ha. Ne kadar güzel kalkıyor. Ana yola çıkalım ya. Beyler size taktiği söylüyorum. Sağ sol götü önce bir sağ sol yapacağınız, sonra istediğiniz yöne atacağınız. Bu işler böyle. Artık farımız yok. Şuradan aha daranza. Ananı avradını. Uy. Farımız yok ama arkada iki tane stopumuz var, o bize yeter. O bize yeter. Evet beyler, son zamanlarda ekonomide değişiklikler oluyor, farkındasınızdır siz de. Dolar euro kurunda çok tatlı bir düşüş var. Ananı... Tamam, iyiyiz iyiyiz, devam edebilirim. Çok tatlı bir düşüş var, hatta şu an bakayım telefondan. Dolar yazayım. Dolar. Şu an bugün ananı avradını ya. Lan cuma günü 7.66 niye 7.75'e çıkmış bu ya? Neyse çocuklar, yine 8.52'den 7.75'e düşmüş ya, o bize yeter. 1 lira düşmüş. Önemli. 1 lira önemlidir. En azından 1 lira düşmüş yani. Ah siktir, ben bu arabayı istiyorum. Ne oldu lan? Babil abi. Cici kuş. No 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 no. No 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 no. Garip bir araba. Oğlum jantları ne güzel lan.
Bak sen. Nerede mod? Hı. Oğlum araba güzel lan şaka maka. Çok tatlı değil mi araba? Aa, yolu kaçırdık. Hoppa. Oo, hangi yolu kaçırdık aslanım? Na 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 na. Bu araba önden çekerdiyse beni patlatın çatır çutur. Hop hop ananı avradını. Oo. Arabayı arkadan vur. Oo, senin işin bitti birader. Sana önce orta parmak çekeceğim. Arabamın ağzına sıçtın. Vurmayacağım seni. Seni Allah'a havale ediyorum. Beyler dinozoru gördünüz mü? Ne görmüş olmanız lazım. Traktör. Ananı avradı. Ya sen niye dönmedin ki ya? Ben ne güzel. Ama araba arkadan çekermiş beyler. Bak işine. Abi yapma 63 günü denize ya. Oğlum arabanın içinde adam büyük. Arabaya büyük gelmiş adam amına koyayım. Araba çok küçük de olabilir. Onları bir denemek karıştırdık orayı. Herkes korna. Oğlum müzik açıkmış, inşallah telif yemem. Çok kısıktır sesi inşallah. Ne oluyor? Lan sen kimsin ya? Siz kimsiniz lan? Kimsiniz lan siz? Uy, herkese one tap satıyorum ha. Tak. Bunlar abi girelim içeri bakalım. Evet. Arabanın fiyatı kadar tamir parası ödedik önce. Beyler çok önemli bir ön eklenti koydum arabaya. Uy. Shotgun severim. Allah Allah. Bak sen. Bunlar olsun ya. Onunu avradını. Biraz abartalım mı? Bu daha iyi ya.
Evet hocam. Mor rengini severiz. <laughs> Bak şimdi. Altı kırmızı yapalım, tamam mı? Üstü siyah olsun. Alt kısım kırmızı olsun. Aynen. Çok keko bir araba oldu. Garip bir araba oldu ama. Bu araba yanlamazsa hiçbir şey bilmiyorum ha. Hayvan gibi yanlayacak bu araba. Bunlar kalsın. Ben beğendim bu lastikleri. Şöyle hemen futu tu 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 çıkalım buradan. Şöyle thumbnail alayım. Şurada bir thumbnail alayım. F11, F12. F12'ymiş beyler, unutmayın. Şöyle alayım bir de. Allah Allah. Acayip sarıyor lan. Bu ne garip bir araba lan. Oğlum vallahi şaşırıyorum şu an ha. Garip bir araba bu ha. Küçük arkadan güzel oldu ha, ben size söyleyeyim. Yakışıklı bir araba oldu. Oy, nasıl girmek olan? Ha. Yoksa ön falan mı kaldırıyor bu araba? Yok, öyle bir tipi yok da. Allah belanı vermesin. Ha, iyi bir şey olmadı. Anivo Tokyo. Hoppa. Gel lan buraya. Benim arabada turbo var aslanım. Kaçabileceğini mi sandın? Öyle hadi. Allah'a emanet olun. Götünüze mukayyet olun. Ben gidiyorum.